Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle bir dakika bekleyin. Öncelikle size söylemem gereken birkaç şey var. Birinci haber, evi kaybetmiştik, buldum. Neyse, bunu boşverin. İkinci haber arkadaşlar, bugün bir duyuru yapacağım. Evet. İşte bir de size bir kötü haberim daha var. Ben video çekmiştim ama yanlışlıkla sildim. Evet arkadaşlar, yanlışlıkla sildim. İnek cenneti buldum. İnek cennetinde artık ne var, ne kadar inek varsa hepsini kestim. O yüzden hani yapamadığım için kusura bakmayın. Arkadaşlar videolar artık 10 dakika olacak çünkü benim sınırım aslında 15 dakika. Ama işte 15 dakikayı geçince fazla uzun. Lan ben niye yemiyorum? Fazla uzun yemiyor. O yüzden videolar 10 dakika olacak. En azından hata yaparsam da yüklesin. Değil mi? Yani. Evet arkadaşlar, fırın fırın yaptık. Ayrıca kumları da pişirdik. Şimdi cam yapma. Cam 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 cam. Tamam, topla. Bir sürü ağaç kestik, ağaç kestik. Taş topladık falan. Yani onun dışında pek fazla bir şey yapmadık. Yün buldum. Yün buldum. Oo, deri zırh. Tamam. Ha, bu kadar mı ya? Yapma abi ya. Neyse, deri tuniğimiz oldu. Bu da bir şey. Değil mi? Uyuyalım. Aa, uyuyamıyoruz. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Şu gravelleri aldığınızda, bu gravellerle öldüğünüzde bir de eğer yatmışsanız açlığınız, canınız falan fulleniyor. Tabi bunu herkes biliyordur. Ben sadece kullanmak için yapıyorum. Respawn. Aha. Her şeyim var. Dere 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 dere. Deri tuniğimizi giyelim. Her şeyimiz var. Bak. Evet, uyumadım. Ayrıca arkadaşlar duyurumda şöyle bir şey daha deneyeceğim. Çok beğeneceksiniz. Ne diyorum ben ya? Neyse işte taş topladık falan. Tahtamız var. Falan. Onların tahtaları falan. Tahta. Her yer tahta artık.
Tamam. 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 Pardon arkadaşlar. Bir paket bekliyordum ben. <clears throat> O geldi. Şu evin alt kısmını da yenileyeceğim ya. Bu ne be? Çimen çimen. Zaten çimen de bir şeye benzemiyor. Neyse işte yani. Ölüm karnımızı doyurun falan. Böyle. Deriler burada kalsın. Bir tane küçücük tohumla tarla yapacağız falan demiştik. Bu doğru. Tarlayı yapacağız. Ama o tavuk. Merhaba küçük tavuk. Tavuklar bunun arasına giriyor. Sonra biz buna vuramıyoruz arkadaşlar. Ne olur düzelsinler ya. Ne? Şimdi şu tüyleri atacak bir yer bulmak lazım. Şuralarda bir yerde bir tane kaktüsümüz olsa bütün sorunlarımız çözülecek yoksa yani. Dur lan, burada bakalım bir şey var mı? Evet. Size şöyle diyeyim. Bok çıktı. Yani bok çıktı. Meğleyip durma, meğleyip durma. Buralarda genelde kalay da olur. Heh, kalay. Bunlar kalay arkadaşlar. Göstereyim. Kalay, kalay. Bunları eve gidip size göstereceğim. Oo, tamam, nefes al. Ne be? Kaya mı ki? Ana ben taş kesiyormuşum ha. Hayır. Ya benim taş kazmam var. Ben niye bunu kullanmıyorum arkadaş? Kır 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 kır. Galiba bunun için bir kürek gerekiyor. Yok. Bunun için kürek gerekiyor. Neyse bizim bakalım ne kadar aldık? 24. Tamam. Dur. Hadi hadi. Tamamdır. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız? Allah çıkamıyorum lan. Ana. Ha? Kaldık. Kaldık.
Allah'ım kaldık ya biz burada kaldık. Help! Buraya kumla, buraya şeyle geleceğim. Nedir onun adı? Kürekle geleceğim. Neyse bu kadar yeter. Bizim nerede? Ha, şu tüyleri de atalım. Tüy ancak ok yapımında kullanılıyor. Başka bir şey yapımında kullanılmıyor. Hani yastık falan yani. Özür dilerim. Önemli değilmiş. Arkadaşlar böyle 4 tane kalaylardan, hatta kendimiz bile yapabiliriz. Böyle kalaylar oluşturuyorsunuz. Şimdi mesela şimdi size göstereyim. Bu kalay. Bu da kalay yani. Kalay bloğu bu. Bu bloğu koyabiliyorsunuz. Hemen bir tane kürek yapsak fena olmaz. İşte kaç tane tahtadan yapılıyor? Bir şey gördüm ben. Neyse. İki tane. Oo, güzel güzel. Evet. Kürek. Küreğimiz var. Kürekle çok daha kolay kazabiliyoruz. Gördüğünüz gibi 4 tane çıkması gerekiyor. Çünkü öbür türlü oluşturulamaz. 8 dakika olmuş. 2 dakikamız kaldı yani. 2 dakika içinde ne yapabiliriz? Yani karnımız acıkmadı. Neyse işte böyle oluşturuluyor kolay. Ama ne işe yaradığını hiç bilmiyorum yani. Öylesine ben zevkimden kalsın, belki sonra bir işimize yarar. İnternette araştırırım. Bize bayağı bir kömür gerekiyor. Kömür, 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 kömür. Yani kömür olmazsa hapı yuttuk. Neyse, pişirebileceğimiz bir şey de yok. Daha saat erken. Yani çok fazla yapabileceğimiz bir şey yok. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ne yaparız? Bilmiyorum. Yani benim aklıma pek bir şey gelmiyor. Ne yapalım? O zaman bitirelim videoyu artık. Bence bitirelim. Şu yerlere bir şeyler koyabilmeyi düşünüyorum ben. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.